Böyle gözümün önünde daha iyi oldu. Bu salaklara hiç güven olmaz. Yine kaçarsınız filan. <laughs> Senin şu yakışıklı nişanlın bunların kıçını tekmelemekten yoruldu ama... Bunlar yorulmadı. Bir türlü akıllanmadılar biliyor musun? <laughs> Sahi, senin şu yakışıklı nişanlından söz açılmışken neydi adı?
Memoli. Ama yalnızca iş arkadaşları, bir de ben, bir de Belgin abla Memoli der ona. Yani sen diyemezsin.
Sizin gibiler ona daha çok. Ne olur Memoli, yapma Memoli, atma bizi hapse Memoli derler.
Merhaba ihtiyar.
Nereye götürüyorsun bunları?
Gülsüm Hanım şu kadınlarla kahvaltı ediyor ya.
Hangi kadınlarla?
Hani var ya canım yukarıdakiler.
Aha.
Biz de şaşırdık vallahi. Bir gün koyun gibi bağlıyoruz, öteki gün portakal suyu ikram ediyoruz.
Gülsüm Hanım beni sorarsa bahçeyle ilgilendiğimi söylersin.
Tamam ihtiyar.
Hadi sen de söyle.
Ben mi?
Yine yerlere mi basıyorsun sen? Nerede senin terliklerin?
Bir saniye anneciğim ya, hayranlarım yanında beni rezil ettin ya. Bütün karizmayı sıfırladın ya. Biliyorsun ki onlar için yaşıyorum ben. Neydi isim?
Selo. Selahattin yani.
Selahattin'e sevgilerle imza Rambo Berk Topaç. Tamam işte. Alın bakalım.
Sağ olasın kardeş de biz aslında Memoli'yi arıyorduk.
Memoli abi mi arıyorsunuz?
Sen onu nerede bulabileceğimi biliyorsundur belki. Yani bizim köyde beraber görmüştüm ben sizi.
Anladım. Ondan da imza isteyeceksiniz değil mi? Tabii canım, onun da ara sıra kahramanlıkları oluyor tabii.
Yok, çok önemli bir şey vardı, onu konuşacaktım da kendisiyle.
Siz arkadaşı mısınız onun?
Size... Ee, yok, sayılır, sayılır.
Sayılır, sayılır.
Ah, anlıyorum. Memoli bir üst katta beş numaralı dairede oturuyor.
Üstte beş numara. Sağ ol, sağ ol bacım.
Ama şu anda kendisi yok evde. Ya?
Yok mu?
Evet. Nişanlısını köyüne bırakmaya gitmişti. Bir ara döndü ama sonra yine kayboldu ortalıktan.
Nişanlısını mı dediniz?
Evet. Siz Zeynep'i tanımıyor musunuz? Memoli'nin nişanlısı. Annesi mi rahatsızmış neymiş zavallı kızcağızın, acilen köye dönmesi gerekti.
Ağam ne diyor bu kadın?
Olur mu öyle şey canım? Olur mu hiç? Zeyno ağamın kar...
Şşş. Tamam Serhat, tamam. Biz sizi rahatsız ettik, sağ olun. Hadi, kalın sağlıcakla. Hadi yürüyün.
Şş, arkadaşlar, burada oturduğumu kimseye söylemeyin ha, aşağıda izahım olur sonra.
Tamam tamam söylemeyiz, söylemeyiz.
Nerede senin terliklerin?
<laughs> Anne istiyorsan sana da terliğini imzalayabilirim.
<laughs> Terliğini imzalayacakmış.
<laughs>
<laughs> Yaramaz çocuk.
Bu şehirlerin hepsi deli derleri de inanmazdım ha. Neymiş? Zeyno o polisin nişanlısıymış. Herkes biliyor. Zeyno ağamın karısı. Olur mu hiç öyle şey?
Olur.
Ne?
Ne?
Biz Zeyno'yla sadece imam nikahı kıydıydık. Ben ertesi sabah kaçacağım diye ağalarım resmi nikah kıymaya izin vermediler.
Ağam şimdi ne yapacağız? Ya ben bu soruyu ne çok sordum bugün.
Hakikaten ha. Ne yapacağız şimdi?
Gelmeli.
Yürü.
Ee, nasıl? Rahat uyuyabildiniz mi bari dün gece?
Sen rahat uyuyabildin mi dün gece?
Her zamanki gibi mışıl mışıl. Ha, bir ara bu salaklar sizi ellerinden kaçırınca uykum bölündü ama... Ondan sonra yastığa başımı koyar koymaz uyuyuvermişim. E, hep kazanmak insana özel bir keyif veriyor biliyor musunuz? <laughs>
Hmm, hayret. Ben senin yerinde olsam gözümü kırpmazdım.
Niyeymiş o?
Düşünsene bir, çok yakında Memoli bizi kurtarmaya gelecek. Ve ilk işi senin ve itin kuyruğu adamlarının kıçına tekmeyi basmak olacak. Tam uykunun en güzel yerinde seni yakalayacak kuyruğundan. Senin yerinde olsam uyumak bir yana gözümü kırpmadan beklerdim pencerenin kenarında. Azrail gelip beni bulduğunda uyanık olayım da son bir kez gözünün içine bakıp yalvarabileyim diye.
Hadi. Bu gece de uyusanıza mışıl mışıl.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.